Da çağırır mısın Zeynep? Bayanı da.
Onlar çayla ilgilensin. Olsun olsun. Gel şöyle.
Ramazan amcanın çocukları bir taziye evi yapmak istediler. Babalarının ismini koymak istediler. Biz de böyle nezih bir yer bulduk. Çok büyük olmamakla beraber ama çok kullanışlı. Şimdi inşallah açılıştan sonra da bir gezeriz. Ben hayırlı uğurlu olsun diyorum, tebrik ediyorum. Belediyemiz hep devam edecek, çalışacak. İnşallah önümüzdeki hafta belediyenin arkasındaki Fatih Otoparkı ve Binbaylar'ın arkasındaki parkımızın açılışı var. Sen her şeye layıksın Ramazan amca.
Hakikaten sonsuz teşekkür ediyorum. Bu eser bir anlamda bakıldığı zaman devletin, yerel idarelerin ve hayırsever vatandaşların ortaklaşa bir araya gelerek aynı duygu yoğunluğu içerisinde vatandaşa hizmet gayesiyle husule gelmiş bir eser. Burada biliyorsunuz ki bu taziye evinin yeri daha önce Emniyet Müdürlüğümüze tahsisliydi. Emniyet Müdürlüğümüz belediyemizin teşebbüsüyle mülkiyetini belediyeye nakledildi. Hayırsever vatandaşımız da bunun üzerine bir bina yaptı. İşte burada görüldüğü gibi kamu kuruluşu, mahalli idarelerimiz, İskenderun Belediyemiz ve hayırsever vatandaşımız el ele gönül gönüle verdiler. Hakikaten bu güzel eseri meydana getirdiler.
Allah'a çok şükür. Biz zamanında bu memlekete geldik, çalıştık, işçilik yaptık, müteahhitlik yaptık, ne bileyim elimizden gelen işi yaptık, herkese yardımımız var. Bizim bu memleket herkes Ramazan Öz diye, herkes Ramazan Öz biliyorlar. Ben buraya geldim, çalıştım hem çocuklarıma hem arkadaşlara, kim olsa fakirlere de elimden gelen yardım yaptım. Okul yaptım bu memlekette. Efendim söyleyeyim işte beni Ramazan Öz diye sorarlar. Bu Antakya mıntıkası var ya, hem Antakya hem İskenderun memlekette Ramazan Öz diye söylerseniz herkes beni tanıyor, herkes beni takdir eder. Allah'a çok şükür. Biz de şimdiye kadar bu işi yaptık. Sizlere çok teşekkür ederim.
الرحمن الرحيم.
Yukarı bakın. Allah hayırlı uğurlu olsun. Daha nice taziye evlerine inşallah hayırsever kardeşlerimizlerle bir 15 tane yaparız. Hadi keselim abi, keselim. Şöyle bizi gez. Evet. Bura bayanlara. Ramazan amca gel bir bakalım. Olsun, olsun. Bura hanımlara. Ne yazıyor? Biz Allah'ın kullarıyız derler ve biz ona döneceğiz derler. Bakara suresi. Evet.
Allah razı olsun.
Evet. Klimamız, her şeyimiz. Burada askerde uğurlanır. Burada ne bileyim işte yani fakir fukara ne isterse.
Tatlı yenilir. Çok amaçlı kullanılır yani.
Tatlı yenilir. Evet.
Çok amaçlı kullanılır.
Kendi tuvaleti. Hepsi birinci sınıf, birinci kalite. Sana layık. Öyle uyduruk değil yani.